Almanya'da Federal Meclis Başkanvekili seçilen ilk Türk Aydan Özoğuz bu seçimle göçmen kökenlilerin Almanya'da her makama gelebileceklerini gösterdiğini söyledi. Sosyal Demokrat Partili Aydan Özoğuz, Meclis Başkanvekili seçilmesinden duyduğu mutluluğu dile getirerek yine yeni bir kapı açabildim, bir adım atabildim, çok mutluyum tabii diye konuştu.
Das sollte hier hoffentlich erstmal alle ein. Ich bin aber dennoch
Özoğuz yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Eskiden bir aşağılanma hissi vardı. Sanki ben göçmenim, istediğim yere gelemem hissi vardı. Bazı gençlerin bu nedenle kendilerini geri çektiği bile oluyor. Bense onlara ortaya çıkın, çaba harcayın, her yere gelebilirsiniz diyordum. Benim seçilmemle bu mesajı bugün burada bir kez daha vermiş olduk. Bu seçimle göçmen kökenlilerin her makama gelebileceklerini göstermiş oldum.
damit, dass man andere attackiert, ganze Gruppen.
Aydan Özoğuz, Almanya'da doğmuş büyümüş, Türk isimli bir kadın olarak, Alman ve Türk biri olarak böyle bir adım atabilmenin çok güzel bir şey olduğunu da belirterek, annesinin babasının da bu durumu görmesini istediğini söyledi. Özoğuz, onların kendisini buraya getirdiğini belirterek ikisinin de vefat ettiğini belirtti.
Wichtig ist,
Almanya'nın Hamburg kentinde 1967'de doğan Özoğuz, 2001-2008 yıllarında SPD Hamburg Eyalet Meclisi üyeliği yaptı. SPD'den 2009 yılındaki genel seçimlerde Federal Meclis Milletvekili seçilen Özoğuz, 2013'te Almanya'da Göç ve Uyumdan Sorumlu Devlet Bakanlığı'na getirilen ilk Türk kökenli isim olmuştu.
Für die FDP-Fraktion der Kollege Peter.